Herkese merhaba arkadaşlar. Bölüm üç Kimyasal Bileşikler Yükseltgenme basamakları ile devam ediyorum. Yükseltgenme basamağı veya yükseltgenme sayısı bir atomun bileşiklerinde verdiği ya da aldığı elektronların sayısını gösterir. Mesela sodyum klorür bileşiğinde sodyum metalinin bir atomu bir elektronunu klor elementinin bir atomuna verir. Böylece sodyum artı elektron verdiği için, klor eksi elektron aldığı için haline dönüşür. Bu iyonların birbirini çekmesi sonucu sodyum klorür iyonik bileşiği oluşur. Sodyumun burada yükseltgenme basamağı bu durumda artı bir, klorun ise yükseltgenme basamağı eksi birdir. Aşağıda altı adet kuralı e, göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu kuralların sırası da önemli. Çünkü e, her zaman bir önceki, bir üstteki kural bir alttaki kuraldan önce gelir ve her zaman önce gelen kural geçerli olmalıdır. Yani üstteki kural alttaki kuraldan daha geçerlidir, baskındır. Biz iki kuraldan birini seçmemiz gerekirse üstteki önce gelen kuralı seçmeliyiz. Şimdi bu nasıl olacak? Birazdan örnek üzerinde de göreceğiz. Şimdi arkadaşlar kurallara gelelim. Birinci kural, bileşik yapmamış element atomunun yükseltgenme basamağı Y B ile kısaltacağız yükseltgenme basamağını, sıfırdır. Mesela element halinde kükürt, fosfor, herhangi diğer elementleri de söyleyebiliriz. Element halinde ise bunların yükseltgenme basamağı sıfırdır. İkinci kuralımız, bir molekül ya da formül birimlerindeki atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır. Şimdi bakıyoruz, H iki O bir molekül, S O iki bir molekül ya da sodyum klorür formül birimi. Formül birimini ne için kullanıyorduk? İyonik bileşiklerin en küçük parçaları için. Sodyum klorür de bir formül birimidir. Buradaki e, bu H iki O molekülünün yükü sıfır. S O iki molekülünün üzerinde herhangi bir yük yok, yani sıfır. Sodyum klorür formül biriminin de üzerinde herhangi bir yük yok. Yani hidrojen ve oksijenin yükseltgenme basamaklarını topladığımızda sıfır elde etmeliyiz. S O ikide kükürt ve oksijenin yükseltgenme basamaklarını topladığımızda sıfır elde etmeliyiz. Sodyum ve klorun yükseltgenme basamaklarını topladığımızda sıfır elde etmeliyiz. Bir iyonda bu toplam hem büyüklük hem de işaret olarak iyonun üzerindeki yüke eşittir. Evet, bu ne demek? C L O dört eksi, evet, eksi bir yüklü, yani bu bir eksi yüklü iyon. Burada da arkadaşlar klor ve oksijenin yükseltgenme basamakları toplamı iyonun yüküne, yani burada eksi bire eşit olmalı.
Aynı şekilde M N O dört eksi bir yüklü bir iyon. Burada da mangan ve oksijenin yükseltgenme basamakları toplamı iyonun dışındaki bu yükü eksi biri vermelidir. Üçüncü kural arkadaşlar, alkali metaller yani bir A grubu elementleri. Neydi bunlar? Lityum, sodyum, potasyum, rubidyum, sezyum, fransiyum. Bunlar bileşiklerinde artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Yani alkali metaller bir A grubu elementleri her zaman artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir. Toprak alkali metallerin, yani bunlar da iki A grubu elementleridir, bileşiklerinde artı iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Yani bileşiklerinde artı bir, flor eksi bir yüksel-, yükseltgenme basamağına sahiptir. Beşinci kural, oksijen bileşiklerinde eksi iki yükseltgenme basamağına sahiptir. Altıncı kuralımızda arkadaşlar, metallerle yaptığı ikili bileşiklerinde yedi A grubu elementleri eksi bir, işte flor, klor, brom, iyot gibi, altı A grubu elementleri eksi iki, beş A grubu elementleri eksi üç yükseltgenme basamağında bulunur. Ne demiştik? Öncelik sırası önemli. Şimdi örnek üzerinde ne demek istediğimizi daha iyi anlayacağız. Aşağıda altı çizilmiş elementlerin yükseltgenme basamağını bulunuz. Fosfordaki P dörtteki P'nin yükseltgenme basamağı nedir? Nedir? A L iki O üç bileşiğindeki alüminyumun A L'nin yükseltgenme basamağı nedir? M N O iki eksideki M N'nin, sodyum hidro N H'taki hidrojenin, H iki O ikideki oksijenin, F E üç O dörtteki F E'nin yani demirin yükseltgenme basamağını bulunuz. Şimdi sırasıyla yapalım. Olarak P dört molekülü şeklinde bulunur. Yani serbest elementin yükseltgenme basamağı ve bu fosfor molekülü fos-, dört tane fosfor elementinden oluşur. Yani serbest fosfor elementleri vardır bunun içerisinde. Serbest elementin yükseltgenme basamağı da sıfır olacağından kural bir. Bu durumda da fosforun yükseltgenme basamağı sıfırdır. A L iki O üç alüminyumun A L'nin yükseltgenme basamağını soruyor. Molekülümüz A L iki O üç toplam yükü sıfır gördüğünüz gibi. O zaman oksijenin yükseltgenme basamağı eksi ikidir. Beşinci kuralımıza göre. Alüminyum Alüminyumun yükseltgenme basamağını bulmak için ne yapacağız? iki çarpı alüminyumun yükseltgenme basamağı bilmiyoruz. Artı üç çarpı oksijeninki eksi iki. Toplamları sıfır olmalı. üç kere iki eksi altı. O zaman iki çarpı alüminyumunki artı altı olmalı. O zaman iki çarpı alüminyum artı altıyı elde etmek için alüminyumun yükseltgenme basamağı artı üç olmalıdır. Evet arkadaşlar, M N O dört eksi. Burada da manganın, M N'nin yükseltgenme basamağını soruyor. M N O dört eksi, yani manganın yükseltgenme basamağına X dersek, artı oksijenin yükseltgenme basamağı yine kural beşe göre eksi ikidir. Yani dört çarpı eksi iki. Bu iki elementin yükseltgenme basamakları toplamı iyonun yüküne eşit olmalı. İyonun yükü eksi bir. Bu matematiksel işlemi yaparsak arkadaşlar dört kere iki eksi sekiz, eksi bir elde etmek için X'in burada artı yedi olması lazım. Yani artı yedi manganın yükseltgenme basamağıdır. Evet, sodyum hidrürdeki hidrojenin yükseltgenme basamağını sormakta. Şimdi demin yazdığımız kurallara göre kural dörtte hidrojenin yükseltgenme basamağı artı birdir. Fakat kural üçte alkali metallerin yükseltgenme basamakları artı birdir diyordu. Şimdi sodyum alkali metal ve yükseltgenme basamağı artı bir. Kural üç önce geleceği için sodyumun yükseltgenme basamağı kesinlikle artı bir. Artı hidrojenin yükseltgenme basamağını bilmiyoruz. İkisinin toplamı sıfır olmalı. Bu durumda X, yani hidrojenin yükseltgenme basamağı eksi birdir arkadaşlar. Bu hatalı olmuş. Evet, burada hidrojenin yükseltgenme basamağı eksi birdir. Evet, H iki O ikiye gelelim. Oksijenin yükseltgenme basamağını soruyor. Şimdi burada kural dörde göre hidrojenin yükseltgenme basamağı artı bir. Kural beşe göre oksijenin yükseltgenme basamağı eksi iki. Bu durumda kural dört kural beşten önce gelir. Yani hidrojenin yükseltgenme basamağı kesinlikle artı birdir. Ve oksijenin yükseltgenme basamağını bulacağız. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Hidrojenin yükseltgenme basamağı kesinlikle artı bir. iki çarpı artı bir artı iki çarpı oksijenin yükseltgenme basamağı x diyelim. Hidrojen ve oksijenin bu ikisinin yükseltgenme basamakları molekülün yükü olan sıfıra, yani toplam sıfırdır. Sıfıra eşit olmalı. E, sıfır çıkması için arkadaşlar iki kere bir iki. O zaman burası da eksi iki olmalı. Eksi iki olması için de x eşittir eksi bir. Yani oksijenin yükseltgenme basamağı eksi birdir. F E üç O dörde bakalım. Burada demirin yükseltgenme basamağını soruyor.
Gördüğünüz gibi molekülün yükü sıfır, yani toplam sıfır olmalı. Oksijenin yükseltgenme basamağının eksi iki olacağını biliyoruz biz. Bu kural öncelikle geçerli. Demirin yükseltgenme basamağını bulacağız. Zaten demir bir e, geçiş metali olduğu için yazdığımız ilk altı kural içerisinde de demirle ilgili bir açıklama yok. Bu durumda direkt oksijenin eksi iki olmasını e, baz alıyoruz. dört tane oksijen var. dört çarpı eksi iki artı üç çarpı üç tane demir var. Demirin yükseltgenme basamağı toplamı sıfır olmalı. Şimdi burada bu işlemi yaptığınızda arkadaşlar bir demir atomunun yükseltgenme basamağını sekiz bölü üç ya da iki tam iki bölü üç diyebiliriz buna. Şimdi bir e, elementin yükseltgenme basamağı bu şekilde kesirli olabilir mi? Şimdi arkadaşlar verilen bir bileşikte bulunan aynı element atomlarının, mesela burada demir üç O dörtteki gibi aynı element, yani demir üç tane aynı demir elementi var. Aynı element atomlarının aynı yükseltgenme basamağında olacağını varsaydık. O yüzden de ne yaptık? sekizi üçe böldük. Yani her birine sekiz bölü üç düşmektedir dedik. Örneğin bizim bu demir üç O dört bileşiğimizde aslında bu bileşik iki basit bileşiğin birleşmesiyle oluşmuştur. Nedir bunlar? F E O, F E iki O üç. Burada F E O'da demirin yükseltgenme basamağı ne olacak? Oksijen eksi iki olduğuna göre demir artı iki. F E iki O üçte de yine oksijen eksi iki, üç kere iki eksi altı, artı altı olması için buradaki demirin yükseltgenme basamağı da artı üçtür. Yükseltgenme basamaklarının ortalaması kesirli bir sayı verir. Evet, bu yükseltgenme basamaklarının ortalamasını alıyoruz. Şurada bir tane artı iki, F E iki O üçte iki tane artı üç yükseltgenme basamağına sahip iki tane demir var. Artı üç, artı üç. Ortalaması kesirli bir sayı olan sekiz bölü üç ya da iki tam iki bölü üç olmakta. Bazen yükseltgenme basamaklarını hesaplamadan önce formülü kısımlarına ayırmamız gerekebilir. Mesela N H dört N O üç. Bu bir iyonik bileşik. Yükseltgenme basamağını hesaplamadan önce N H dört artı ve N O üç eksi iyonlarından oluştuğunu bilmekteyiz. Bu şekilde iki kısmı ayırırsak N H dörtte azotun yükseltgenme basamağı hidrojen artı bir olacağından artı dört, artı bire ulaşmak için bu eksi üç olmalı. Eksi üç. N O üçte ise azotun yükseltgenme basamağı oksijen eksi iki, üç kere iki eksi altı, dışarının toplam eksi bir olması için azotun yükseltgenme basamağı burada artı beş olmalı.
Bu şekilde bulabiliriz ve bunların ortalamasını almak gerekmez. İki azot atomunun ortalama yükseltgenme basamağı artı bir eder. Fakat bunun yerine her bir azotun yükseltgenme basamağını bilmek daha yararlıdır. Şimdi arkadaşlar son bir örnekle bitirelim. Evet, S sekiz, kükürt sekizdeki kükürtün yükseltgenme basamağı soruluyor. Evet, kükürt e, elementlerinden oluşmuş kükürt molekülünü görmekteyiz. Element halinde olduğu için kükürtler burada. Kükürdün yükseltgenme basamağı sıfırdır. Birinci kuralımız. C L iki O'daki klorun yükseltgenme basamağı soruluyor. Evet, toplam molekülün yükseltgenme basamağı sıfır. Oksijen eksi ikidir. Beşinci kuralımız. Normalde klorun yükseltgenme basamağının eksi bir olmasını bekleriz altıncı kurala göre. Fakat oksijenin eksi iki olması klorun eksi bir olması kuralından önce gelir. O zaman oksijen kesinlikle eksi iki. Oksijen eksi iki ise eksi iki toplamda sıfır olması için buranın artı iki olması lazım. iki, iki tane klora artı iki düşerse bir klora artı bir yükseltgenme basamağı düşmekte. K O ikiye bakalım. Bunun da toplam yükseltgenme basamağı sıfır. Ee, buradaki oksijenin yükseltgenme basamağını soruyor. Potasyum bir alkali metaldir. bir A grubu elementi. Yükseltgenme basamağı artı birdir. Bu üçüncü kural. Oksijenin yükseltgenme basamağı da normalde eksi ikidir. Beşinci kurala göre. Potasyumun artı bir olması oksijenin eksi iki olmasından önce geldiği için potasyum kesinlikle artı bir yükseltgenme basamağına sahip. Bu artı bir ise e, buranın da eksi bir olması lazım. Toplamda sıfır etmesi için iki tane oksijene eksi bir düşüyorsa bir tane oksijene eksi bir bölü iki yükseltgenme basamağı düşmektedir. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.